Bu içeriğimizde Kia marka aracımızın şoför mahallindeki cam düğmelerini değiştireceğiz. Ama aynı zamanda Hyundai araçlarda da aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki bu ikisi kardeş firma. Hatta farklı marka araçlarda da bu işlemi yaparak cam düğmelerinizi değiştirebilirsiniz. Ben bu işlemi Kia Rio 2012 modelde uygulayacağım. İnternette bunun orijinaline baktığımda 2000 küsür lira olduğunu gördüm. Muadilini ise bulamadım. Ben de AliExpress'ten 430 liraya bu muadil ürünü satın aldım. Hatta Kasım indirimleri falan derken 300 liraya kadar indirebildim. Arada ciddi bir fark var tabii ki. Daha öncesinde şurada bulunan oto düğmesi bozulmuştu. Ben bunu tamir ettim. Hatta linkini de koyarım. Eğer ki sadece bu bozuksa tamir videosunu izleyerek tamamını değiştirmeden kurtarabilirsiniz. Uzun bir süre tamir ettiğimi kullandım. Ancak zamanla parça iyice kötü olduğu için buradakiyle bunun yerini değiştirdim. Bu da uzun bir süre gitti ama belli bir yerden sonra bacak tamamen kırılarak içine düştüğü için mecburen yenisini almak zorunda kaldım. Şimdi farklarına bir bakalım. Orijinalinin görüntüsü biraz daha parlak. Muadil ürünün ise biraz daha mat. Orijinalinde arka camları kilitlemenin üstünde herhangi bir işaret yokken muadilin üstünde cam kilitleme işareti var. Çok da önemli değil. Bu otoya takılmayın. Normalde burada da oto yazıyordu. Şu tuşla da yer değiştirdiğim için, bu da kırıldığı için burada şu anda otoyu göremiyoruz. Sesleri ise orijinali biraz daha tok. Muadilin sesi biraz daha ince. Çok önemli değil. Ancak en önemli fark oto düğmesinde ki zaten bu araçlarda hep oto düğmesi kırılıyor. Oto düğmesinde çift kademenin verdiği hissiyatı alabiliyorsunuz. Bakın bastım, yarım indirdi. Bir daha bastım, tam indirdi. Aynı şekilde yukarı. Şu anda yarımda. Bir daha tık etti ve kaldırdı şu anda tam olarak. Hadi şimdi işlemlerimize geçelim. Bu kapı düğmelerini buradan sökebilmemiz için kapı iç plastik aksamının tamamını sökmemiz gerekecek. Bu kapı içini ise 3 tane vida tutuyor. Birisi burada, birisi şunun içinde, birisi ise şu kenarda. Düz bir tornavida yardımıyla da bu kapağı buradan çok rahat bir şekilde açabilirsiniz. Kapağı açtığınızda altta bir tane vidanın olduğunu göreceksiniz. Bu vidayı buradan söktüğümüzde kapağın plastiği gelecektir. Bu bir. İkincisi ise umarım gözüküyordur. Bunun içinde şurada. Şimdi aynı işlemi ona da uygulayacağız. Önce kapağı kaldırıyoruz. Sonrasında ise vidayı söküyoruz. Üçüncüsü ise burada. Bunda herhangi bir kapak yok. Direkt tornavidayla açabilirsiniz. Artık sadece içindeki klipsler tutuyor. Şu kenardan elimi hafiften geriye çekerek yavaştan ilk klipsinden kurtarıyorum. Bakın geldi. Şimdi devam ederek diğer tarafları da kurtarıyorum. Eğer bir yer zorluyor ve gelmiyorsa zorlamayın. Belki sizde fazladan vida vardır. Bu model araçlar için geçerli. Farklı modellerde daha farklı yerlerde vidalar da olabilir. Evet, değiştireceğimiz parça bu. Burada bu plastiği tutan kablolar var. Bu kabloları sökmemiz lazım ki burada rahat bir şekilde çalışabilelim. Şurada hemen klipsi mevcut. Şurada ufak bir klik düğme var. Buna basıp geriye doğru hareket ettirerek çekiyoruz. Aynı şekilde bunda da var. Çok rahat bir şekilde geldi. Parçayı değiştirmeden önce denemem gerekiyor. Sağlam olup olmadığını bilmiyorum çünkü. Bunlarda pin sayısı önemli biliyorsunuz. Aracınıza uygun pinliği almanız gerekiyor. Evet, çok rahat bir şekilde oturdu. Kontağımızı açalım. Haydi bismillah.
Çok iyi. Harika, çalışıyor. Diğer camlarımızı hızlı bir şekilde kontrol edelim. Hadi şimdi eskisini söküp bunu yerine takalım. Değiştireceğimiz düğmelerin parçası bu. Bu da yeni aldığımız. Şu küçük vidaları buradan sökmemiz gerekecek. Ancak büyük tornavida oraya ulaşmakta sıkıntı yaşayacağı için küçük tornavida kullanmanız gerekiyor. Küçük tornavida bulamazsanız da şuradaki vidaların hepsini ve bunları da sökerek bunu olduğu gibi dışarı çıkartıp bunu sökebilirsiniz. Ancak bu uzun ve meşgale bir iş olduğu için şöyle ufak bir tornavida işinizi görecektir. Ve son vidamızı söküyoruz. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde geldi. Şimdi aynı yuvaya yenisini yerleştiriyoruz. Evet, cuk diye oturdu. Vidaları tamamen sıkmayın. Yarım sıkın. Hepsi oturduktan sonra tam sıkarsınız. Hepsini yarıya kadar sıktıktan sonra tam tur sıkabiliriz artık. Yerine oturacak kadar sıkmanız yeterli. Takma işlemimiz başarılı. Hadi şimdi bunu yerine tekrar oturtalım. Bu malzemeyi yerine takmadan önce ilk olarak bağlantı kablolarını takıp test etmemiz gerekecek. Güzel çalışıyor. Diğer söktüğümüz aynaları da test ediyoruz. Bu da çalışıyor. Artık bunu yerine takabiliriz. Bakın, bunu tutan şey şuradaki plastikler. Bunlar şuradaki deliklerin içine girerek tutmasını sağlıyor. 3 tane vida ise sabitliyor. Şimdi önce şu plastikleri yerine yerleştireceğiz. Şu aralardan bakarak deliğe denk gelip gelmediğine kontrol ediyorsunuz. Deliğe geldikten sonra şu şekilde hafif yumrukla yerine oturtabilirsiniz. Bakın. Şu anda hepsi yerine oturdu. Şimdi sökmüş olduğumuz vidaları geri yerine takalım. Önce kapı açma kulpunun plastiğini yerine takıyorum. Üstündeki kapağı da buraya oturtuyoruz. Şimdi telefon gözündeki vidayı takıyorum yerine. Bu da üçüncü vidamız. Bütün işlemimiz bu kadar. Umarım içerik faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı için ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.